Analiz videomuzdan herkese merhabalar. Öncelikle videomuza geçmeden önce Kalp Yarası dizimiz asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin. Aynı fikirde olan kaç kişiyiz hep birlikte sayımızı görmüş olalım. Baha'nın fırtınayı zehirlemesi Baha için hiç iyi olmayacak. Çünkü Ayşe bunu öğrenecek ve Baha'dan uzak duracak. Baha'yı Antakya'dan gitmesi için ikna etmeye çalışacak. Ama Baha ne olursa olsun başına gelecekleri tahmin etse de asla Ayşe'yi bırakıp gitmeyecektir. Ayşe, Baha ve Hande'nin birlik olduğunu öğrenecek ve Hande'ye Baha'yı Antakya'dan göndermesi için tehdit edecek. Hande Ferit'i tamamen kaybedeceğini düşünüp Baha'yı göndermenin yollarını arayacaktır. Öte yandan Azade Hanım'ın Ayşe'yi sıkıştırması Ayşe'yi çok üzecektir. Ferit'in başına gelenlerden Ayşe'yi sorumlu tutacak. Analiz ve tahmin videomuzun sonuna geldik. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.